Vallahi bu aziz millet her şeyin en güzeline layık. En güzeline layık ama 780 bin kilometre karedeki her yurttaşımızın kesinlikle üretim yapması lazım. Çünkü bu savaşların üstesinden sadece üreterek geliyoruz. Üreterek gelebiliriz ve dünyaya yeni bir fırsat kapıları açabiliriz. Çünkü her savaş büyük bir nimettir. Ben sadece şunu söylüyorum. Bu aziz millet her şeyin en güzeline layık. Üretmek zorundayız ve üretmek zorundayız. Toplumsal barış ve toplumsal kalkınma için ötekileştirmeyi bırakıp kardeş olacağız, dirlik olacağız, birlik olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız.
Ya insanlar uyansın artık. Bir kişinin kuyruğunu tutup gitmesin. Tamam, yapacağını yapmış, çıksın geçsin. Yani bir değişime uğrayalım. Yeni gençlere verelim önümüzü. Hele bu Cumhurbaşkanı, Başbakan veya da milletvekili olanlar çoku 2-3 dil bilmesi lazım. Abi 2-3 dil bilmesi lazım ya. Cahiliz abi, hala cahiliz ya. Yatırım yapmamız lazım. Fabrikalarımızı açmamız lazım. Bunları hepsi yapmamız lazım. Yapmadığı sürece biz köleyiz. Bu kadar basit.
Yani biraz daha biz özgür, rahat bir öğrencilik yaşamı istiyoruz. Mağdur olmak istemiyoruz. 2 liranın hesabını yaparak ben dolmuşa biniyorum. Ben bu şekilde geçinmek istemiyorum.
Bence ülke olarak hiç kimsenin işine karışmamamız lazım. Kendimize bakmamız lazım. İşte o savaş yapmış ona yardım edelim. Bu savaş yapmış buna. Hani kendimize hayrımız yok. Saçma sapan şeylerle uğraşıyorlar. Hani kendimizi nasıl daha ileriye götürebiliriz ona bakmamız lazım. Ülke kurulalı bir asır olmuş. Hala bir ilerleme yok. Bundan 20-30 sene önceki filmlere, dizilere bakıyorum. Gene zam konusu işleniyor. Gönderme yapılıyor işte. Aynı muhabbetler o zaman da var. Hala ne var? Değişmiyor. Konuşuyoruz ama sonuç değişmiyor. Aynı şeyler sürekli konuşuluyor, konuşuluyor ama sonuç değişmiyor. İcraat yok. Konuşuyorlar, değişen hiçbir şey yok.
Şunu söylüyorum, ülkede her zaman barış ve demokrasi olmasından yana olan bir gencim. Yani bir genç olarak konuşuyorum abicim. Yani buradan izliyorlarsa, izleyeceklerse devlet büyüklerine de sesleniyorum. Lütfen bu gençlere sahip çıksınlar. Yani gerçekten bu gençlere sahip çıksınlar. Yani nice bu gençlerin arasında devlete yardımcı olabilecek nice insanlar var. Nice insanlar var, bu devlete sahip çıkabilecek insanlar var. Yani onları es geçmesinler. Gençlere sahip çıksınlar. Yani artık şöyle söyleyeyim, biraz daha halk dilinden konuşayım. Bir ayağı çukura girmiş amcalara da fazla kulak asmasınlar. Biz gençlere sahip çıksınlar. Biz bu ülkeye elimizden gelen her şeyi yapacağımıza adım kadar eminiz.
Ben şunu diyorum, millet olarak şu dünyada üzerimize dönen dolapları görüyoruz. Millet olarak uyanalım. Tamam mı kardeşim? Uyanalım, uyanalım. Başka bir şey demiyorum.
Ya Türkiye böyle oldu, battı, gitti bilmem. Yani soğanla patlıcanla bu iş bitmez.
Biz Allah'a şükür ilerliyoruz, ileri doğru gidiyoruz.
Bu savaşın durmasını istiyorum abi. Savaşın durmasını istiyorum. Bu pahalılığın önüne geçilmesini istiyorum abi. Çünkü pahalılık aldı başını gidiyor abi. Yani elektrik faturası, su faturası, doğalgaz faturası olmuş 3 milyar abi. Biz ne alıyoruz? 4 milyar 250. Peki kiraya ne vereceksin abi? Kirada olan vatandaş nasıl bunu ödesin abi? İnsanlar ağlıyor. Çocuk çocuk evde aç yatıyor abi. Adamlar yemek yemeden yatıyor. Ben hatırlıyorum onu. Ben yemek yemeden yattığımı hatırlıyorum ya. Yani bu pahalılık çok var abi. O var. Yani bu benzine mazota da durmadan zam geliyor abi. Onlara da yazık abi. Yani onlara da yazık diyorum. Yani bu savaşın bir an önce bitmesini istiyorum abi.
Maalesef ülkemizde hayat şartları, enflasyon almış başına gidiyor. Bugün kirada oturuyordum. Şu an ev bakmaya gidiyorum. Onun için acele ediyorum. Kirada oturuyorum. 2400 lira ödüyorum. Ev sahibi bana diyor ki oturduğun mevkide kiralar 5000 lira oldu. Ben sana 500 eksiğine vereyim. 4500 liraya vereyim diyor, otur diyor. Hani insanlıktan çıkmışız, hakikaten çıkmışız hepimiz. Hepimiz fırsatçılığa dönmüşüz. Elimizden geldiği kadar yani yardımcı olmak değil, esnek olmak değil, köstek olmaya çalışıyoruz.